Sizin oyun prensibiniz mi bu? Sürekli top bizde kalsın, top sürekli ayağa oynayın.
1,5 sene oldu. İlk defa mı gördün? Ne? 1,5 sene oldu. İlk defa mı gördün?
İlk yarıda ve ikinci yarıda, özellikle ilk yarıda Kayserispor çok pozisyon verdi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
İkinci devrede
İlk yarıda özellikle.
görmedim. Ters gördüm galiba. Bilmiyorum, soyunma odasına diyorlar ki offside'miş. Senin haberin var mı?
Hocam ben görmedim.
Ben de iyi görmedim.
Cezalı hocam, belki sizin için bir avantaj olabilir forvet yönünde.
Bence sakat.
Özür dilerim sakat, özür dilerim.
Bence sakat. Bence sakat.
Özür dilerim sakat, özür dilerim.
Daha uzun zaman sonra kadroda ilk 11'de mücadele edecek. Ondan nasıl verim almayı bekliyorsunuz?
Uzun zaman değil, geçen hafta oynadı.
Rahat bir nefes aldınız mı?
Bu soğukta mı? Bu soğukta mı? Bu soğukta mı?
Hoca! Kaldır onu ya!
Bu da Fener maçı mı? Doğru mu? Evet. Siz bazen böyle yapıyorlar.